Selam dostlar. Ee, geldik bugün çocukları gezdirmeye. Ee, tekneyle çıkacağız. Neredeyiz? Adagöl'de. Adagöl'den indireceğiz. Bildiğiniz gibi bizim e, en büyük ilk amacımız çocuklara bu hobiyi aşılamak. Onları kötü şeylerden uzak tutup bu tür güzel şeylere yönlendirmek. Onun için de gelelim dedik. Onlara bir hem bir hava aldıralım hem de balık tutarsak birazcık böyle aşıyı verelim. Ee, şimdi ineceğiz birazdan suya. Devam edeceğiz. Kimler var bugün? Serkan kardeşimiz.
Selamünaleyküm. Merhaba, iyi günler.
Cümleten selamun aleyküm. Daha daha önceden zaten bunlar da şeyde e, Güney'le Doruk'ta bir gittiler.
Zeki de burada.
Bir onlar bir ince aşıyı aldı zaten onlar. Kafam aynen Abdullah Yaman'ı da aşılamaya getirdik.
Şimdi sıra Abdullah Yaman'da.
Çocuklar.
Kafamızın etini yiyorlar. Baba balığa gidelim, baba balığa gidelim diye. Bir konuşma yapın bakalım.
Heh.
Hadi bir konuşun bakalım. Bugün ne yapacağız şimdi?
Tekne.
Evet,
Tekne.
Ne yapacaksınız siz tekneyle?
tekneyle denize açılacağız.
Bir balık. Balık tutacağız.
Bravo. Güney oraya ortaya tut. Herkes konuş. Evet.
Oltalarımızı hazırladık değil mi?
Evet.
Oltaları hazırladık.
Evet.
Yemlerimizi aldık.
Hadi bir söyleyin bakalım en başta. Bizim kanalımıza abone olsunlar mı?
Evet. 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 Evet.
Neydi kanalımızın adı?
Söylesenize.
Torbalı balık avcıları değil mi?
Evet.
Söyleyin.
Torbalı balık avcıları.
Söyleyin, Torbalı Balık Avcıları diye.
Kanalına abone olmayı unutmayın de. Hadi söyleyin bakalım.
Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Takipte kalın.
Birazdan av başlıyor.
Beğeni yapın.
Avda görüşürüz.
Hadi bay bay edin bakalım. Herkese el sallasın bir.
Bay bay.
Bye.
Bay bay.
Merak ediyorum ya.
Merhaba balık var.
Cümleten selamün aleyküm.
Aynen.
Merhaba balık var.
Teknemizi suya saldık.
Merhaba balık var. Onda balık yok ki.
Şimdi koydan, köprünün altından denize doğru açılacağız.
Ama dalgalar. Baba dalga nerede? Dalga yok.
Evet.
Hava güneş ya. Ha? Hava biraz
Merhaba.
Ra rahmetli Ceyar gibi olmuş sen ya. <laughs> Eren Kaptan burada. Eren Kaptan bugün bizi bitirdi. Elimiz kolumuz su oldu.
Hani hani em
Evet arkadaşlar, nasıl?
İyi.
Tekne seyahati güzel mi?
Evet. Evet.
Beğendiniz mi?
Evet.
<laughs>
Lan yaklaştık.
Bakın şimdi köprüden geçeceğiz.
Dalgalar var mı?
Bakacağız ileride. Şu anda yok gözüküyor.
Oo, siyah bir şey var orada. Timsah olmasın?
Ona la ortadaki harbiden Eren.
Bilmiyorum ki.
Taş mı ne o?
Ha taş. Taş taş.
Kaya kaya.
Evet. Kaya. Kaya ne lan?
Kaya baba.
Baba o kaya taş değil. Ne kayası oğlum?
O ne ya? Bir şey mi düşürmüşler oraya?
Taş taş.
Foter gibi oğlum o.
Usta olta var mı? Suda olta var mı?
Foter yaparız onu Serkan al.
Ya ne diyorum.
Rast gel.
Rastgele. Torbalı balık avcıları.
Oo, sizin kanalın torunu balık avcılığı.
Evet.
Evet Abdullah Hanım.
Bizimki ne olsun?
İşte torbalı balık avcılar ya.
Hepimizin biri ya. Sayfa hepimizin.
Şş, köprüden geçti.
Köprüden geçti gelin.
Ha hay!
<laughs> Hay.
Burada var. Oo, şu mavi şey ne var? O, ona çok atıyor.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler. Bunlar harbiden güzelmiş ama ha.
Balık tutacağız. Bayağı da güzel.
Hayır bırak.
Bu benim ha. Ben, benim mi? Hayır, babam bana onunla balık tut dedi. Baba. Aa, de, de geldik sana baba.
Baba.
He?
Babam yok.
Teknedeyken kısa balık
Evet.
Tamam oğlum bir duralım bir bakalım. Bak su ne güzel bak aşağıya bakın. Bak Eren alçak lan bunlar biraz.
Alacak alacak işte.
Oha! Yerlere bak. Yerlerde ne var? Taş gibi yerler. Ha, aynen.
Oğlum kuma değmiyorsun la.
Değmiyor değmiyor. Kaldırdım iyice.
Şu mavi şey bidon mu ya? He.
Selamünaleyküm.
Bidon işte. Top! Evet. Bir sürü top var.
Bunlarda yaşantı mı varmış önceden ya?
He?
Yaşantı mı varmış diyorum buralarda önceden ya?
Vardır illa ki bak.
Baksana ya.
Oha yani.
Abi suyun güzelliğine bakar mısın ya? Cam gibi ya. Akvaryum gibi ya. Ağ mı var burada ya?
Yarıyor.
Tonoz var.
Suyun dibi gözüküyor resmen ya.
Oha. Oha.
Boter uçar da boter.
Otel uçturursun da. <laughs>
Uçuyor. Aa.
Aç bakalım. Aç şu.
Evet arkadaşlar, şu an denize açıldık. Torbalı Balık Avcıları grup üyelerinden Mehmet abimle telefonlaştık. O da sudaymış.
Çarpışmayız değil mi? Hızlı geliyor biraz da.
<laughs> Bir buraları biraz taradık, herhangi bir şey bulamadık. En azından Kuşadası'nı deneyeceğiz. Selamünaleyküm.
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 Rast gelsin. Ne yaptınız abi?
Ne yapıyorsunuz abi?
Yok mu? Abi nereye gidelim? Buralara ben de yabancıyım. Ben Özdere'den çıkıyorum hep de.
Buralara yabancıyız biraz da.
Şu bende bir tane konum var. Sadece e, Kuşadası açığında biraz. Bir deneyelim orayı. Gidelim. Yoksa da o şey var ya, böyle liman gibi kayalıklar, şey taşlar var. Onların önünde avlanırız, kalenin oralarda.
Takip et de ya.
Hı hı. Tamam gelin gidelim işte, bir deneyelim oraları. Arıyoruz. Balığı arıyoruz.
Aranan kan ne zaman bulunacak?
Ya manayla geziyoruz işte.
Yani.
Çocuklar denize tekneyle gidiyorlar. Şimdi onlara yavaş yavaş sırayla birazcık kaptanlık yaptırtacağım.
Kaptan olacağım.
Küçük kaptanlar.
Hadi bakalım.
Ben, ben.
Hadi sırayla gelin biriniz. Gel.
Sırayla sırayla dur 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 sırayla.
Dur.
Abi.
Gel bakalım.
Kaptan geliyor.
Hadi.
<laughs> Kaptan.
Evet, kaptanlarla röportaj yapacağız. O şey.
O, ne o lan?
Güney'i bıraktı oraya senin oturduğun yere.
Evet, Güney kaptan. Nasıl tekne?
Oğlum nereden çıkarttı bunu?
İyi.
Tekne kullanmak güzel mi?
Allah. Bekle sürüyor.
Keyifli mi?
İyi.
Lan, lan benden iyi kullanıyorsun lan.
Keyifli.
Vallahi bravo.
Ne tarafa gidiyor?
Evet, yardımcı kaptanlar burada şimdi biraz da değişkenlik gösterecek.
Peki ben babalıyım. Baba, deniz değil ki bu. Nasıl bakıyorsun? Ha? Bak.
Tabii teknenin içinde çok gezilmez.
Neden?
Abi.
Ver böyle.
Kaptanlar burada.
Kaptanlar ağır ya.
Böyle. Baba. Baba bunlar denize değil.
Doruk kaptan, nereye götürüyorsun bizi şimdi?
Doruk Kaptan bizi nereye götürüyorsun?
Eee balık tutmaya.
Aferin ya. Kuşadası'na mı? Evet. Güney Kaptan sırasını bekliyor. Sizi güzel bir yere götüreceğim diyor.
Ayağa kalk, kalk ayağa, önünü bir gör.
Ay önünü gör.
Önünü senden nasıl görüyor? Devre gibi gezdim. <laughs> Oğlum yarım saat diyor ya. Biz bir şey mi yapsak acaba ya?
Onu yapmayın, düşürürsünüz bak.
Balık.
Evet Yaman Kaptan. Takipçilerimize bir el salla bakalım. Nereye götürüyorsun bizi?
Kuşadası'na.
Allah! Bu ne be? Yapıyorsun bu sporu.
Kuşadası açıklarına devam.
Baba. Baba. Bu senin ne?
Evet, Sadık aldı balığı. Torbalı balık avcıları çalışıyor.
Ha maşallah.
Oo, iyi iyi iyi.
Evet.
İyi maşallah.
Mercan geldi. Hadi rast gelsin.
Sağ ol abi.
<laughs>
Mehmet abi senin olan mı?
Güney, senin oltada yok mu bir şey?
Hı. Evet.
Var mı vuruş? Yok mu?
Bak çım çım çım.
Ulan biz yemi mi yedirdik ya? Ya?
Vallahi hiçbir şey yok ya.
Vallahi bir şey yok ya.
Attım dedi.
Evet, yaban aldı dedi.
Bugün çocukların günü bakalım. Boş geldi. Ege alamamış.
Geldi dedi Eren Kaptan.
İlk balık geldi. Yine balık.
Doruk çekiyor şimdi.
Hamsi, hamsi. Bu balık.
Evet. Güney aldı balığı. Güney Kaptan. Bravo. Bravo Güney Kaptan.
Ha, bravo.
Buraya bakayım. Şöyle
Çek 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 çek.
çek yukarı doğru çek.
Balık kaçma. Kaçma balık. Kaç balık.
Hadi çek çek çek.
Kaçma balık.
Evet.
Geldi, gördün mü?
Aa!
He?
Isparoz geldi.
Vallahi ısparoz geldi.
Aha bir
Aa, biliyor da bak ha maşallah.
<laughs> Güney ısparozu buldum burada.
bana da atladı bir şey de. Ufak bir şey geliyor.
Valla.
Tut bakalım bir.
Isparoz geldi, ısparoz. Isparoz gel. Lan gel.
Doruk biz de yakaladık.
Lan elini çıkartma.
Evet.
Lan hareket. Hareket yapma bak.
Gidiyor şu an.
İşte bak yani.
Evet, Ege aldı karşı tekneden balığı.
Ver, ver balığımı. Hayır. O benim balığım.
Aferin Ege.
Tamam tamam senin oğlum.
Bak. Yüzüne dokunayım mı acaba?
Bak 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 Ege balık çekiyor karşıdan bak.
Çeksin.
Kurşun geliyor yine. Ama basıyor sanki biraz ya.
Balıkçı.
Sanki bir kıpırtı var gibi uçta. Var var. İyice var. Bir ısporoz kıpırtısı var onda. Evet.
Attım abi.
Evet, ısparoz geldi. Zeki aldım dedi.
Hırsıza güzel bir kallavi bir yem taklidi.
Allah şurada dursun.
Yukarı mı yüzüyor saldım bilmiyorum da.
İnşallah. Amin.
Tamam döverim ben.
Aha.
Ya.
Bravo Zeko, devam.
Geliyor ya. Yukarı yüzüyor galiba.
Ne oldu?
Geldi.
Evet, mercan geldi.
Güzel bir mercan.
Maşallah maşallah güzel.
Göster böyle Zeko.
Anten eksik ama olsun.
Bravo bravo bravo.
Güzel güzel.
Ama
Güzel abi. Sonra
İşte bu. Devamı gelsin.
hadi rastgele bakalım.
Dur nasıl oğlum lan?
Torbalı balık avcıları.
Daha güzelleri sizlerin olsun.
bizimki yine başladı ama.
Ama devam.
İyiymiş yalnız ha.
Ben sana dur.
Ya bir olsa şimdi döveceğim ama sen bir daha getirmeyeceğim seni ya.
Z- Zeko tut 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 tut.
Baba bak geldi.
Dur.
Devam ediyor mu? Var mı? Balık mı var?
Ediyor.
Baba bak.
Dur.
Balık mı geldi baba?
Eren, Eren.
Heh.
Balık mı geldi baba?
Bravo.
Aha sakın çek, sakın çek, yavaş yavaş çek.
Serkan çek, bende bir şey yok.
Allah Allah bir şey atlayamam.
Allah Allah, ardı ardına geliyor. Abdullah Bey geliyor lan, siz bile yakaladınız.
İki tane birden.
Baba balık mı geldi?
He?
İki tane.
Hadi ya.
Gelmedi oğlum.
<laughs>
<laughs> Eşantiyon mu geliyor?
Niye balık gelmedi?
Bravo Seko.
Evet baba geliyor bir şeyler.
Abi daha bak iğneden çıkaramadım şeyi, mercanı. Seko dedi bana da geliyor dedi. Eren'inki yolda kaldı.
Baba. Balık geldi mi?
Bana saldı mı lan Eren?
Çek çek yukarı yüzüyordur o, çek.
Ha?
Niye?
Hala salmaz.
Baba niye böyle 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 çekiyorsun?
Oo, güzel güzel balık o. Güzel balık o.
Seko sen de bir mercan aldın galiba.
Bu
Valla baba aldık bir şey ama.
Çek çek çek, çupra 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 çupra.
Oo, çupra geldi. Çupra geldi.
Çupra geldi.
Çupra geldi abi.
İyi maşallah, iyi maşallah.
Ha maşallah.
<laughs> Hay maşallah.
Evet, bravo.
Hadi rastgele bakalım.
Evet aşağısı güzel abi. Evet güzel bir çupra aldı Serkan kardeşim. Şansın bol olsun.
Serkan'ım rast gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Hadi rast gelsin bakalım.
Hepimize rast gelsin. Ava devam.
Hepimize rast gelsin.
Ava devam.
ay buraya da koy be.
Dur.
Çupra büyük ihtimal herhalde ya.
Evet. Evet, Zeki aldı.
Ah. Zeka olmalı.
Orta yollu güzel bir balığa benziyor arkadaşlar.
Zeka alamadı. Zeka işlem alamadı arkadaşlar. Baba balık bir şey yapar mı?
altmış metre arkadaşlar.
Derinlik altmış metre olunca.
Aynen biraz şey geliyor. Lidaki mi? Şey, mercan, mercan. Oo.
Oo, güzel bir mercan daha.
Tamam güzel abi.
Bir güzel mercan daha. Kardeşi, kardeşi geldi.
Ayarı, bo ayarı bozmuyor ya.
O çupra.
Kardeşi geldi.
Mercan Spor.
Aynı ayarlarda devam.
Mercan Spor'a devam.
Evet.
Hadi rast gelsin.
Herkese rast gelsin.
Alamadı balığı.
Hani ayna yapmadı ya Mehmet abi. Nerede böyle?
Yavaş abi, daha elli metreden orta çekiyoruz ya.
elli altmış metre burası ya.
elli sekiz metre.
elli sekizdeyiz.
Onu sekiz metre mi?
Ha bak yaptı aynayı Mercan.
Evet, ayna geliyor.
Mercan geldi.
İyi iyi.
Mercan geldi. Bravo abi, rast gelsin.
Gördün mü bak. Bu balık bu.
Ya baba bak.
Evet.
Ne dedi?
Karşı tekne Tuncay abi. Bir balık daha geldi. Hadi bakalım.
Saldı mı acaba diyeceğim ama salmadı galiba.
Aa, gel. Baban şey.
Bilmiyorum. Çekeceğim artık.
Kafasını.
Baba bak kafasını koparttım. Bak burasını kopartacağım. Kafası neresi?
Salmış ha.
Burası.
Yolda bıraktı arkadaşlar.
Baba, baba kafası burası mı? Kafasını koparıyorum.
Güney.
Kopardım.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Kopardım. Ben.
Şunu istiyorum.
Ver onu bana.
Ben bunların hepsi çöp. Baba aa,
Arkadaşlar şu an balığı göstermek zorundayım size. Heyecanlı mısınız?
Balık geldi.
Benim oltam.
Benim benim de şu oltam. Yani bu. Şimdi atıyorum.
Oo.
Tık. Ben kafamı ben kopardım.
Arkadaşlar göstereyim mi balığımı? Dur. Balığım şu arkadaşlar, ısparoz. Bakın şurada. Şu altı beyaz olan balığın altında.
Bakalım. Hadi bakalım Serkan.
Bakın kıpırdamıyor.
Baba
Belki
Evet.
Oo.
O.
Hadi bakalım.
Evet yine aldık. Orta yollu bir şey. İnceden bir geliyor.
Dur kıpırda kıpırdayam kıpırdam kıpırdamayanlar ya mı bir şey yapmıyor?
Evet, aynayı verdi.
Kıpırdamayan.
Gene bir güzel bir mercan galiba. Oh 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 oh.
Oha. Baba!
Tamam.
Sen bugün mercanı buldun
Allah.
Üçüncüyü yakaladık.
mu?
Abi <clears throat> bugün alacağız ya mercanı.
Ha? Mercan atasporu mu senin?
Alacağız. Evet. Buluyor. Hadi rast gelsin bakalım.
Hadi bakalım rastgele.
Hadi rast gelsin.
Cam gibi cam.
Yaman bu bizimki üçüncü.
Mercan Spor.
Ayarı bozmayacağım diyor ya.
Tamam bizimki de üçüncü.
<laughs>
Evet arkadaşlar, geldik bir avın daha sonuna. Gezdik, eğlendik. Çocuklarla birlikte tekne kullandık. Bayağı güzel vakitler geçirdik. Fazla balık yoktu. beş altı parça bir mercan aldık. Bir tane çupra var. Onun dışında da başka bir şey yok. Ama hava çok güzeldi. Mis gibi temiz havayı çektik içimize.
Yaz günü gibi hava vardı ya. Çok güzel.
Vallahi yaz günü gibi yandık ya.
Evet.
Biraz da çocuklar anlatsın bakalım. Evet, Doruk'tan başlayalım. Doruk nasıldı bugün?
İyi.
Neler yaptın?
Balık tuttum, tekne sürdüm.
Başka?
Aferin. Eğlendin mi?
Evet.
Bir daha gelmek ister misin?
Evet.
Evet.
Evet. İlk balığı da ben tutacağım.
Hadi senin nasıl geçti Güney? Sen anlat bakalım.
Nasıl geçti tekne turumuz?
Ee, güzel ama ım, bir parça, iki parça, üç parça balık var.
E, biraz daha yüksek sesle.
Üç parça, beş parça, bir parça, iki parça
Evet.
Ne balığı tuttun?
ısparoz.
Isparoz tuttun.
Evet.
Evet.
Aferin.
Bir daha gelmek ister misin?
Şu an elimde deniz kabukları var arkadaşlar. Sizlere toplayayım mı?
Evet. Yorumlara yazın bakalım. Güney size de deniz kabuğu toplasın mı? Yorumlara yazın. Evet.
Evet Yaman.
Yaman.
Gel bakalım böyle.
Yaman gel bakalım.
Kameraya doğru. Güney bir yol var arkadaşına.
Yaman senin nasıldı?
Aa.
Çok güzel bir havadı.
Neler yaptın?
Güney Kaptan. Neler yaptın bakalım? Teknede eğlendin mi?
Balık tuttuk.
Eğlenmedin mi?
Evet.
Tekne sürdük.
Evet.
Balıklara baktım.
Peki nasıl? Bir daha gelmek ister misin?
Evet.
Evet.
Tamam.
Havalar böyle güzel oldukça hep size getireceğiz.
Beğendin mi?
Evet.
Evet.
Serkan Bey.
Serkan Bey.
Teşekkürler kardeşim her şey için. Çok teşekkür ederiz. Çok güzeldi. Keyifli bir balık avımız oldu. Az da olsa birkaç parça tuttuk bir şeyler.
Evet.
Zaten asıl amacımız balık da değildi.
Çocuklarımız eğlensin.
Yani çocuklara dedik en azından görsünler, atsınlar, alışsınlar.
Bir hobi olsun diye aynen
Bayağı da eğlendiler.
Bayağı da eğlendiler.
güzel oldu. Eğlenceli geçti. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederiz. Yine bekleriz her zaman.
Her zaman kardeşim, Allah'ın izniyle.
Hadi hep beraber bir bay bay yapın kameraya çocuklar.
Hadi bakalım.
Bay bay.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.